Dünyanın ilk A I seslendirmeli iklim haberlerini size sunan beş dakikada iklime hoş geldiniz. Bugün yirmi Kasım iki bin yirmi beş Perşembe, saat on yedi. Bugün iklim diplomasisinin tam kalbinden gelen ve Türkiye'yi doğrudan ilgilendiren çok önemli bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. B B C'nin duyurduğu habere göre Türkiye, iki bin yirmi altı yılında düzenlenecek olan otuz birinci Taraflar Konferansı'na yani COP otuz bire ev sahipliği yapmak için resmi adaylık başvurusunda bulundu. Peki bir COP zirvesine ev sahipliği yapmak neden bu kadar önemli? Bu soruyu yanıtlamak için bu zirvelerin otuz yıllık tarihine kısaca bakmak gerekiyor. bin dokuz yüz doksan beşte Berlin'de başlayan bu süreç, her yıl on binlerce delegeyi, devlet başkanını, bilim insanını, aktivisti ve gazeteciyi bir araya getiren devasa bir organizasyona dönüştü. Bu zirveler, gezegenin geleceğine dair en kritik kararların alındığı yerlerdir. Tarihteki bazı kilometre taşlarını hatırlayalım. bin dokuz yüz doksan yedide COP üç, ülkelere ilk kez bağlayıcı emisyon hedefleri getiren Kyoto Protokolü'ne ev sahipliği yaptı. bin on beşteki COP yirmi bir, tüm dünyayı ortak bir hedef etrafında birleştiren tarihi Paris Antlaşması'nın imzalandığı yer oldu. bin yirmi üçte Dubai'deki COP yirmi sekiz ise dünyayı ilk kez fosil yakıtlardan uzaklaşma hedefinde birleştirdi. Görüldüğü gibi zirveye ev sahipliği yapan şehir, alınan tarihi kararla birlikte anılır. İşte Türkiye'nin adaylığı bu noktada anlam kazanıyor. B B C'nin haberine göre bu adaylık Türkiye'nin son yıllarda attığı adımların bir devamı niteliğinde. iki bin yirmi birde Paris Antlaşması'nı onaylayan ve iki bin elli üç net sıfır hedefini ilan eden Türkiye, bu hamleyle iklim değişikliğiyle mücadelede sadece bir oyuncu değil, oyun kurucu olma niyetini de ortaya koyuyor. Bir COP zirvesine ev sahipliği yapmak, ülkeye muazzam bir uluslararası prestij ve diplomatik güç kazandırır. İki hafta boyunca tüm dünyanın gözü o ülkede olur ve ev sahibi ülke, müzakerelerin gündemini ve yönünü belirlemede önemli bir etkiye sahip olur. Türkiye'nin seçilmesi durumunda Akdeniz Havzası gibi iklim krizinden en çok etkilenen bir bölgenin sorunlarını küresel gündemin merkezine taşıma fırsatı doğacaktır. Bu aynı zamanda Türkiye'nin yeşil teknoloji, yenilenebilir enerji ve sürdürülebilir turizm alanlarındaki potansiyelini tüm dünyaya sergilemesi için dev bir vitrin olacaktır. Elbette bu bir yarış. B B C'nin haberinde de belirtildiği gibi Doğu Avrupa grubu içinden başka adaylar da çıkabilir.
Ancak Türkiye'nin hem Avrupa'ya hem Asya'ya uzanan stratejik konumu, gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerle aynı anda konuşabilen diplomatik kapasitesi ve bu dev organizasyonu düzenleyebilme lojistik gücü adaylığını son derece güçlü kılıyor. Kısacası Türkiye'nin COP otuz bir adaylığı sadece bir zirveye ev sahipliği yapma talebi değil. Bu küresel iklim politikasının merkezinde yer alma, yeşil dönüşüm hedeflerini taçlandırma ve bölgede bir iklim lideri olarak konumunu pekiştirme yönünde atılmış stratejik bir adımdır. Önümüzdeki yıl boyunca bu adaylık sürecini yakından takip edeceğiz. Bugünün beş dakikada iklim podcast'ini tamamladık. Detaylı analizler her pazar sabahı onda Substack bültenimizde. Yarın on yedi sıfır sıfırda yine buradayız.